Kayfeciler kayfede pişirir, kayfeciler kayfede pişirir yeni Mehmet Ağa aklını şaşırır aralıkta. Boş kese düşürür aralıkta. Boş kese düşürür, şanlıdır o, şanlıdır o. Şamadana biz otuna terzidir o, terzidir o. Oynar hanım şıngır mıngır tellidir o, tellidir o. Kayfeciler kayfede döver, kayfeciler kayfede döver yeni Mehmet Ağa kendini över aralıkta. Boş kese döver aralıkta. Boş kese döver, şanlıdır o, şanlıdır o. Camadana biz otuna terzidir o, terzidir o. Oynar hanım şıngır mıngır tellidir o, tellidir o.
1998'de restoran işletmeciliğine başladım. Tesis müdürü olaraktan. Benim baktığım pencere şurası. İnsanlar her şeyin en güzeline layık. Personelime şunu söylemişimdir. Kapıdan giren müşteri değil, evimizde misafirdir. Evimizde misafiri nasıl ağırlamak istiyor isek, gelen konuklarımıza o gözle bakacaksınız. İnsanlar orada mutluluğunu paylaşmaya geliyor. Güleç yüzden gelip eğri yüzden gitmesinler. Ne iş yaparsanız yapın, hangi şartlarda olursa olsun içine sevgi katın. Sevgi olan her şey çok güzeldir. Çocuklar kolay gelsin. Mehmet'im nasılsın şefim?
Sağ olun. Sizler nasılsınız hocam?
İyi misin? Allah'ın bugününe şükürler olsun. Akşam hazırlığımız tamam herhalde.
Biraz. Akşam hazırlığımız tamam.
Kapıdan giren herkes biliyorsun.
Tabii ki.
Müşteri değil, evimizde misafir. Misafirimizi nasıl ağırlamak istiyorsak aynı şekilde yapacağız.
Adanalı yolda ölürüm vay.
Yüreği sevgiyle olan herkese bu güzel şarkımız armağan. Güzel bir Adnan Şenses çalışması reklamlardan hemen sonra birlikte olacak. Hiçbir yere ayrılmak yok.
Nasıl gidiyor hocam çalışmalar, iyi mi?
Haftada 3 gün işte radyoda konuklarımıza türkülerin kaynağını, atasözlerimiz, şiirlerimizle kulaklara ve ruha hitap etmeye çalışıyoruz.
Güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel hocam.
Sizin işleriniz nasıl?
Allah bereket versin. Ben de ekmeğimi çıkarmaya uğraşıyorum.
Ne kadar güzel. Allah daha ziyade etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bir istediğin bir şey var mı?
Hocam ayağına giymiş sedef haline söylerseniz memnun olurum.
Sallanma sevdiğim, öldürdün beni. Eskişehir'de iki tane yerel televizyonumuz var. Onlardan bir tanesine takriben 10 veya 11 sene Gönülden Gönüle adı altında program hazırlayıp sundum. Her hafta salı günleri Eskişehirlilerin evinde idim. Programın ağırlığı türkülerin dili, türkülerin kaynağını anlataraktan örf ve adetlerimizi, gelenek göreneklerimizi, törelerimizi idame ettirmek üzere takriben 11 sene televizyon programı yaptım. Yine Eskişehir'de yerel bir radyoya da haftada 3 gün program yapıyorum. Televizyondaki olayı aynen buraya taşıyorum. Teknik masada. Ben de şöyle yavaş yavaş hazırlığımı yapayım.
Fon müziğimizi başlatacağız.
Dostum dostum.
Evet. Başladık hocam.
Başlıyoruz. Merhabalar. Teknik Masada Şahin'imle şiirlerimiz, atasözlerimiz, türkülerin diliyle sizlerle saat 14'e kadar beraberiz. Türküler beni bana, seni sana, bize bize anlatmıyor mu? Bana kara diyen dilber, kaşların kara değil mi? Çöldeki Arap şeyhinin çadırı kara değil mi diyen Karacaoğlan? Karnın yardım gazma ile belinen, yüzün yırttım tırnağınan elinen, yine beni karşıladı gülünen, benim sadık yarım kara topraktır diyen Aşık Veysel'im. Türkülerimiz o kadar anlamlıdır ki, türkülerde kekik kokar, yavraz kokar. İlkbaharda ılgıt ılgıt bir bahar rüzgarı estirir. Şahinimle beraber taze karlar yağmış karın üstüne türkümüzü dinleyelim. Sohbetimize devam edeceğiz.
Taze karlar yağmış karın üstüne. Bülbül figan eder gülün üstüne.
Dediler nazlı yarim.
Eğri yoldan sapmayanın, yüce Allah'a tapmayanın, söz verip de yapmayanın vay haline, vay haline. Bilmez iken konuşanın, mürai ile tanışanın, cahile iş danışanın vay haline, vay haline. Muhabbetten kaçanların, bizi bizden seçenlerin, haddinden çok içenlerin vay haline, vay haline.
Benim davam, benim davam Hazretinin kellesi. Benim davam Kerbela'nın makası. Benim davam eskinin delisi. Benim davam.
Tevfik Hocam, sizin köye geliyoruz.
Şimdi Nazmi Hocam, merkeze bağlı Yakakayı Köyü. Karakeçi Aşireti Ertuğrul Gazi Kayıboyu.
Osmanlı'dan gelme.
Osmanlı'dan gelme.
Evet.
Çocukluğum, doğumam, askere gidene kadar buradaydım ben. Burada işte köy düğünlerinde kız evinden oğlan evine, oğlan evinden kız evine delikanlı başı nezdinde seymen olaraktan türküler söylenir. Mesela Gesi boylarından gelsin, geçilsin, kurulsun masalar, rakı şarabı içilsin. Köyümüzde çeşmeler var. O zaman pınardı Nazmi Hoca. İşte orta pınar akmıyor, yeryüzüme bakmıyor. 15 daldan gül topladım uy annem. Yerim gibi kokmuyor diye bu köyde derledim o türküyü. Selamünaleyküm. Vay benim köylülerim. Yaşar emmi. Nasılsın?
Sağ ol.
Hüseyin merhaba. Nasılsın?
Sağ ol, sağ ol.
Komşularım, akrabalarım nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle İzzet dayımın yanına oturayım ben. Nasıl hasat bu sene yağmurumuz? İyi değil mi? Allah ziyade etsin, bereketimiz güzel olsun. Şimdi İzzet dayı, Hacı abi, Hacet Bayramı'nı mesela hep özlemini çekeriz. Bazıları soruyor, Tevfik Hocam nedir bu Hacet Bayramı? Hacet diyoruz işte, yağmur duasına çıkarız orada.
Ve sizler daha iyi bilirsiniz el öpülesi büyüklerim. El kadar bulut yokken yağmur duasına çıkıldığı zaman akşam ıslanarak döndüğümüzü ben hatırlıyorum. Öyle değil mi dayı?
70 bin taş okurlardı. Çuvallanan suya gömerlerdi.
Bir de şey vardı. Yagani berber dükkanı önümüzde kimdi o? Tekkeleri gezdirdi.
Arancılar Mustafa dayı. Rahmetine aşık oldun ya kani berberdigarı. Kullarını sen sevindir ya kani berberdigar. Amin. Bağırın la. Hocanın Mehmet'te. Bağırın la. Bağırın la.
Şimdi komşular, daha evvel de ben bu köyden çok türküler derledim. Bu sefer de geliş amacım yeni türküler derlemeye. Şimdi İzzet Yürekli dayımdan da bir şeyler alacağız. İnşallah Türk halk müziğine, Türk folkloruna yeni türküler ilave edeceğiz.
Yakakayı köyünden alınmıştır.
Tabii, tabii. Merkez Yakakayı köyünden.
Arkadaş
İhtiyarlarımızın, teyzelerimizin, nenelerimizin, dedelerimizin söylediği türkülerle başladım derleme çalışmalarına. Seymen olarak düğünlerde okuduğumuz türkülerden, işte kirazımın dalları olsun, heygargalar olsun, derlemeler o günden başladı. Ama mekanları cennet olsun, büyüklerimden aldığım o kültürle başladım ben bu işe. Şöyle bir şey diyeyim, güzel bakan güzel görür. Memiş dayı, Iraz abam da bu kadar güzel değil ama çok methediyorsun. Yeğenim benim gözümle baksanız Iraz aban bir prenses. Ben türküleri böyle benimsedim. O türküleri bana benimseten büyüklerime de teşekkür ederim. Bayağı türküler derledik. Halen daha derleyeceğimiz türküler var.
Kirazımın dalları aman aman, Eskişehir yolları mezarıma taş olsun uy annem, sevdiğimin kolları mezarıma taş olsun oy annem, sevdiğimin kolları. Orta pınar akmıyor aman aman, yar yüzüme bakmıyor. 15 daldan gül topladım uy annem, yarim gibi kokmuyor. 15 daldan gül topladım oy annem, yarim gibi kokmuyor.
Tevfik Eriş'in bir diğer tutkusuysa yöresinin halk oyunları. Bu oyunları yaşayan kaynak kişilerden derlemek, oyunları en otantik halleriyle öğrenmek ve öğretmek de Tevfik Eriş'in vazgeçemeyeceği çalışmaları arasında. Onun yöresinin müzikli kültürüne dair bu çalışmaları, bu emekleri gençlere de aktarılıyor elbette. Tevfik Eriş sık sık üniversite öğrencilerinin söyleşilerine konuk oluyor. Türkülerle, yöresinin halk oyunlarıyla ilgili bilgi ve tespitlerini paylaşıyor onlarla.
Zeybek diye tabir ettiğimiz Hey Gargalar diye bir türkü vardı. Sonra Bilecik Söğüt yöresinin keklik kebabı diye tabir ettiğimiz yoğurdum var yeşil meşil çanakta, benleri var ak gerdanda yanakta. Benim yerim şu karşıki konakta. Beri gel ayarım beri gel ben adam yemem, ellerin yerine yarımsın demem. Bunu biz işte cümbüşün davulun eşliğinde el çırparak diz çökerek oynardık. Şehir ve türkücülük hayatı gündeme gelince zeybeklerle karşılıklı fikir alışverişimiz oldu. Halk danslarının olsun, işte bu zeybekler olsun birazcık katkı yapmaya çalıştık. Yani dünün özünü bugün gencine taşıyaraktan.
Sayın Hocam, Kırka Belediye'mize hoş geldiniz.
Hoş bulduk Faik Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Bu Kırka Zeybeği nereden başladı? Şimdiki ben isimleri sayamayacağım. İşte Tuncaylar var, Zekiler var, sizin büyük katkınız var. Siz kaçıncı jenerasyon Kırka'da?
Yanlış olmazsa biz üçüncü jenerasyon.
Hamdi abi, Ahmet abi, Ziya Kara abim, Selami abi.
Evet, onlar ikinci kuşak olarak alırsak tabii. Zaten onlar zaten sağ olsunlar. Bizim hocalarımız, Allah ölenler arkadaşlarımız var. Allah rahmet eylesin kendilerine. Onların katkılarıyla biz belediye olarak bunu üçüncü jenerasyon 90 yılında resmileştirdik. 90 2010 20 yıldır bir fiil bu arkadaşlar evet üçüncü jenerasyon Kırka'nın, Eskişehir'in veya işte yöresel düğün, dernek, oyun, resmi açışlarda bu bizim etkinliklerimizi sergiliyor hocam.
Üçüncü jenerasyon sergiliyorsun.
Evet.
Şimdi ben aklıma hemen bir tane Tuncay, Zeki bir deyim geldi Cemal'im, Tuncay'ım. Ağada bekar duran günü gelip ayrılınca ağa diyor ekmeğin çok güzel oluyor. O buğdaydan verir misin? Buğdayı veriyor, öğütüyor, hamur ediyor, ekmek ediyor. Ağanın ekmeği gibi olmuyor. Geliyor. Ağa diyor biliyorum. Aynı buğdaydan verdin ama senin ekmeğin gibi olmadı. Yavrum ben sana sarı buğdayı verdiysem sarı gelin de vermedim ki. <laughs> Maharet bu sarı gelin demiş. Demek burada el öpülesi Hamdi abi, Ahmet abi. Sizlere güzel bir şeyler vermiş ki sizler de bunu idame ettiriyorsunuz. Üzerinizde o şerefli elbise, o ananevi elbise, giysileriniz, sonra kaşıklarınız, İşte Tuncay'ın davula vuruşu, Zeki'min klarneti öttürüşü, Tuncaylarımın böyle gırdıra gırdıra böyle hiç dejenere etmeden oynayışı.
Evet, evet.
Bugün Kırka Zeybeği, mesela Eskişehir Zeybeği var. İşte Ege Zeybeği var. Ama Kırka'nın kendine has bir zeybeği var. Kırka'da başka hangi oyunlar var bizim?
Mor koyun oyununu bizim Kırka'nın bayanları oynar. Başka yerde yoktur.
Başka yerde yoktur.
Yok.
Ama siz halen yaşatıyorsunuz değil mi cemaat?
Adana'da ters oyun derler mor oyunu oynarken.
Tabii ki. Evet.
Ha, Adana'da ters oyun. O Kesik Çayır'ın bir hikayesi var.
Hı. Kümbet'te o zamanın yarım ağa denen bir zat var orada. Yani aslı astık tiran bir adam.
Ne?
Şimdi burada düğünde Kesik Çayır'ı oynuyor Efeler çıkmış. İşte birisi diyor ki yarım ağa geliyor diyor, tak duruyor diyor. Ses soluk yok.
Hani
Yani acaba yarım ağa geldi mi? Bir tiran bir adam ya bu.
He.
Korkudan duruyor oyun. Neyse ya bakıyorlar işte yarım ağa yok. Tekrar oyun bir daha başlıyor.
Bir daha başlıyor.
Yani aynı oyun kaldığı yerden devam ediyor.
O meyanda elini şöyle güneş eder gibi yapıyor. O zaman A'ya mı bakıyor?
Yani işte ya muhakkak tabii ya ne taraftan geliyor şeyi.
Gelip gelmediğini teyit etmek için A'ya mı bakıyor?
Yani şey <laughs> yani muhakkak.
evet.
Kaynak bu değil mi?
<laughs> Kaynak bu.
Evet.
Ya kurban olayım ne kadar güzel ya. Ne vardı şimdi bizim? Kırka Zeybeği, Kesik
Kesik çayırımız var.
Çifte telli.
Çayır, Çifte Telli,
Kırkaya has çifte telli. Aynı zamanda eski büyüklerimizin söylediğine göre kayma.
Adı Kayma.
Kayma.
Asıl çifte değil de çifte telli değil de kayma olarak söylerdi bize rahmetli Ahmet abimiz, Hamdi abimiz.
Hı.
Yaşadığı yerin zengin kültürünü daha da zenginleştirmek için özveriyle çalışan bir sıcak yüz Tevfik Eriş. Kimi zaman üstü zamanın görünmez tozlarıyla örtülmüş bir türküyü gün ışığına çıkarmak, kimi zamansa bir halk oyununu derlemek için yollara düşüyor.
Yine gelir şu dağların dumanı, hiç kalmamış güzellerin.
Yöresinin kültürüne olan sevgisini yüreğinden, türküleri ise dilinden eksik etmeyen Tevfik Eriş, Eskişehir'de bir sıcak yüz. O, Anadolu'nun sıcak yüzlerinden yalnızca biri.
Durnam da gelir kona kalka, durnalar yar aman aman. Ganedinde gümüş halka, durnalar yar aman aman. Yarim gelir bu yaz hafta, durnalar.